Bu videoda normal cutout komutunu göreceğiz. Normal cutout için şöyle bir silindir oluşturdum ve dışını paralel bir plan attım. Şimdi bu plana bir yazı eklemek istiyorum. Yazıyı oluşturuyorum önce. Yazıyı seçip yazı profilini ona göre ayarlayabilirsiniz. Yazının boyutlarını değiştirebilirsiniz. Onay verip işleme başlıyorum. Öncelikli olarak yazıyı eklemek istediğim planı seçiyorum ve kontrol H'la dik bakıyorum. Planı seçtikten sonra yazıyı yerleştirmek istediğim bölgeye doğru tıklıyorum. Ve kontrol I ile izometrik bakarken Surfacing tabından Project to Sketch, öncelikli olarak yazıyı seçiyorum, onay verdim. Daha sonra silindirik yüzey, saracağım yüzey. Yüzeyin yönünü soruyor bana. Yüzeyin yönünü de gösterdikten sonra onay verdiğimde işlem tamamlanıyor. Bu profilden çıkıp yazıyı gizleyebiliriz. Daha sonra normal cutout komutunu seçiyorum. Single seçeneğiyle bütün sketch'i seçip onay veriyorum. Yönünü soruyor bana. İçine doğru beş milimetre kesme yap diyorum. İçeriye doğru beş milimetre yüzeye dik bir şekilde kesmeyi oluşturuyor.